İlk konuğum bir teyze Fatma Ceylan. Yeğeni için stüdyomuzda bir kızımız kayıp, anne gelemedi aramaya çünkü annenin ağır bir hastalığı ve bir tedavi süreci var. Teyze olarak katıldı programa. Yeğenim kayıp hem de görümcesiyle dedi. Gelin görümce 1 yaşındaki çocuklarını bırakıp ortadan kayboluyorlar. Tek isteğim bir an önce onu bulmak ve ona kavuşmak dedi. Buyursunlar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben yeğenim için buradayım. Bu gece annesi uyumadı. Sıla, bunu sana gösteriyorum ve annene bir an önce kavuşmak için lütfen ara diyorum.
Siz aslında bütün aileyi temsilen buradasınız.
Evet, ben bütün aileyi temsil ediyorum. Sıla'yı 17 senedir çocuğum olmadı. Sıla'yı annesi benim için doğurmuştu ve alamamıştım. O günden bu yana şöyle demeyeyim, ona karşı kendimi sorumlu hissediyorum. Lütfen Sıla, görümceni bırak ve gel. Sabahleyin beni aradı görümcesi.
Buyurun. Hı hı. Yayına çıkacağınızı öğrenince çok alışkın olduğum bir sahne.
Yayına çıkacağımı öğrenince bana sana para vereceğiz, o yayına çıkmayacaksın dedi görümcesi.
Hı hı.
100 milyar 1 trilyon. Ben de dedim ki o kadar parayı,
100 milyar bitiriyor. Yalnız arada bağlantı yok. Hani 100-150 milyarı anlarım.
evet yalan bundan hiç, aynen.
Hani 900 milyon ama 901 arasını anlarım ama hani <laughs> 100 milyar 1 trilyon evet.
Evet, aynen bu şekilde.
Hani her türlü bağlama.
Aynen bu şekilde ve asla çıkmayacaksın dedi. Ben Funda'ya sesleniyorum. Benim canımı, yeğenimi getirsin. Kendisi ne yapıyorsa yapsın.
Hı hı.
Ve özellikle burada avukat hanıma da söylemek istiyorum. Evdeki 1 yaşındaki çocuğu devlet güvencesi altına alınmasını istiyorum kendim.
Peki bu çocuğun babası yok mu?
Babası 27 gündür yeğenim kayıp.
Evet.
Hiçbir şekilde arama yapılmamıştır. Sadece polise başvurmuştur damat ve hiçbir şekilde buraya başvurmamı istemedi. Hayır, hayır dedi. Her
Hı hı.
Damadın kız
şekilde.
Neden peki?
kardeşi de kayıp.
Efendim?
Yani iki kişi kayıp.
Damadın kız kardeşi de kayıp. Yani en fazla hareketli olması.
Onu ben de aynı, evet avukat hanım, ben de aynı şekilde polise neden sadece benim yeğenimi verdin de görümce hani kız kardeşinizi vermediniz dediğimde sadece benim karım kayıp, beni ilgilendirir dedi ama alakası
Kız kardeşi.
Evet.
yok. Kız kardeşinin eşi hapishanede yatmaktadır. Kendisi de şu anda şurada söylemek istemediğim, söylemeyeceğim.
Peki.
Ve benim yeğenimi, evet,
Şimdi ben hemen bir araya gireceğim. Sevgili seyirciler, kimi arıyoruz? Sıla Yurdagül Kurt'u arıyoruz. Sıla Yurdagül, Barış Kurt'la bir evliliği var.
evliliği var, evet.
1,5 yaşında da çocukları var. 5 yıl önce evlenmişler.
Evet.
Kayınvalidesi, eşi ve çocuğuyla beraber ortak Bir yaşam sürüyorlar.
Şu anda öyleler, evet.
Görümceyi de aslında arıyoruz sizin vesilenizle.
Evet.
Yani çünkü görümceyi bulursak Sıla'yı bulacağız. Sıla'yı bulursak da görümce ortaya çıkacak.
Aynen.
Funda'nın soyadı nedir biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Bir de görümce Funda'yı arıyoruz. Funda'nın da bir çocuğu var. Kocası cezaevinde. Eylül'ün ilk haftası gelin görümce aslında yani kayınvalidenin evinden, Funda da annesinin evinden çıkıyor. Çocukları her ikisi o adrese bırakıyor ve sonrasında bir daha kendilerinden haber alınamıyor. Ta ki siz Esra Erol'da programına başvuru yapana kadar.
Katılacağım dediğimde.
Şu detay da benim için çok önemli. Şimdi bizim bir ekran önünde gördüğümüz ve çözdüğümüz sorunlar var. Bir de bunun arka tarafı var. Mesela çoğu başvuru buraya geliyor ama buraya geldiğini duyduğu dakikada o dakika dönenler, ailelerin kavuştuğu ve buluştuğu insanlar da var. Yani aslında 7/24 program içeride ve dışarıda kayıpları bulmaya da devam ediyor.
Ben şu saate kadar sözünüzü kestim. Çok özür diliyorum Esra Hanım sizden.
Evet.
Şu saate kadar da ve kendilerine, eşiyle, kayınvalidesiyle Tekirdağ'da bulunmakta olan ablaları, onların da bazı burada söylemek istemediğim şeyleri var.
Tek tek gidelim mi Fatma abla?
Onlara şu saate kadar dedim Esra Erol'a çıkmam. Getirin yeğenimi. Yeter ki getirin, şuraya getirin ama çıkmayayım. Tamam, ben ona hepsine de mesajlarım var.
Kime dediniz bunu?
Onların hepsi.
Kim o hepsi?
Yani Barış Kurt, ondan sonra eşi,
Şimdi tek tek gidersek hem ekran başındaki seyircilerimiz daha iyi algılayıp daha farkında olacaklar ve Sıla'yı gören tanıyanlar ihbarda bulunacaklar.
tabii. Evet.
Şimdi Sıla evli ve çocuğu var, bir aile düzeni var. Funda'nın eşi cezaevinde, dediğini söylemek istemediğim bir suçtan dolayı cezaevinde yatıyor.
Evet. Evet.
Bunların ikisinin beraber kaçmasının bir sebebi ne olabilir?
Bunların ikisinin bence beraber kaçma sebebi, o söylemek istemediğim nedenden, evet, ben ondan şüpheleniyorum.
Yasaklı madde mi?
Çünkü
Her ikisinin de bir bağımlılığı olduğunu mu iddia ediyorsunuz?
bağımlılığı olmayabilir ama başka bir şeyler olabilir.
Başka şeyler olabilir. Ben aldım ve ekran başındaki seyircilerimize mesajı aldı.
Evet.
Peki karısı Sıla kaybolduktan sonra Barış yani büyük bir panik mi yaşadı?
Hayır, işine gidip geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ben Ankara'dan geldim şu an.
Kayıp başvurusu yaptı.
Ve 3 gün önce onlardaydım. Kendisi kabul etti. Hani gittik çocuğu falan görelim diye. Hiçbir şekilde kimse duymasın. Niye duymasın? Sonuçta benim canım duymak zorunda herkes. Kimse duymasın. Gidip gelecekler. Bazanın altında 70 milyarım vardı. 70 milyarımı aldılar, götürdüler dedi.
Al. Mesela bu çok önemli bir detay.
70 milyar da bence ben şu anda her şeyi bugünden itibaren, çünkü bu zamana kadar açıklamayacaktım ama bugün Bir lafın üzerine diğer insanlar da ortaya girip sanki hiç haberiniz yoktu, birden haberleri oldu.
Şimdi bu kızın kaybolduğu dakika.
Evet.
Şimdi kayınvalide hem gelinini hem kızını arıyor.
Evet.
İki tane çocuk başına geldi.
Bir tanesi,
Barış hem karısını hem kız kardeşini arıyor. Yani bir aileden iki kişi kayıp ve giderken de yüklü bir para.
iki kişi kayıp.
Yani az uz değil.
Evet, bunu Barış bana telefonda söyledi. Annemin hiçbir haberi yok. Benim kız kardeşim ve eşim almış gitmiştir dedi bana.
Hı hı.
Ben de o kadar param vardı madem o evden eşini başka eve çıksaydınız dedim. Yani niye durdunuz o evde?
Hı hı.
İşte bir sürü şey falan söyledi. Başka daha büyük olaylar olduğu için işin içinde.
Ne gibi olaylar?
Yani şimdi Funda eve geliyor.
Evet.
Evde kalıyor. Ondan sonra çocuğuyla birlikte geliyor gidiyor falan.
Annesinin evinde kalıyor çocuğuyla beraber.
Ve bunu da söylemek istiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın Barış Kurt ailesi. Bayramda ben geldiğimde kız kardeşiniz iki kişiyle kaçtı. Benim yavrumu da götürmek zorunda değildi.
İki kişiyle dedi.
Yani iki kişiyle bir hani hapishanedeki arkadaşı, kocasının arkadaşıyla bir gidiyor.
Ortadan kayboluyor.
Oradan birkaç gün sonra geliyor. Bugün sabahleyin de o yayına çıkmayacaksın. 36 yıl öyle değilmiş ama 36 yıl hapis yiyen kocam bana herhalde bir şeyler bırakmıştır.
Hı hı.
Yani para olarak diyor bir şeyler bırakmıştır. O yüzden diyor
Yani şimdi diyelim ki Funda kocası cezaevinde ve başka birilerine gönlünü kaptırdı. Sürekli kaçıyor kaçıyor geliyor. Sıla'nın Funda ile ortak özelliği ne?
bence Sıla'nın Funda'yla ortak özelliği Funda ya sahip çıkmamış ailesi. Funda bugün sabahleyin demiştim aradılar. Hem tehdit ettiler beni hem de söylediler yani Funda görümcesini yani Sıla'yı beni bu şekilde bu şekilde dövdü. Ondan sonra ailem bana sahip çıkmadı. Gel Sıla.
Kim dövmüş Sıla'yı?
Sıla'yı değil.
Funda'yı.
Funda'yı.
Funda'yı abisi dövmüş.
Onun kimin dövdüğünü bilmiyorum.
Ha, aile içi şiddete maruz kalmış.
Dövdü. Bana da sahip çıkmadılar. O sırada da Sıla kendi vücudunu gösteriyor. Beni de abin dövdü diyor. Funda da bu sabahleyin bana diyor ki neler çektiğini biliyordunuz. Her yeri paramparça. Burada ta ağır bir kelime işte bu abim bu şekilde yapıyordu.
Abim hem beni dövüyordu hem karısını dövüyordu diyor.
Ben de aldım gittim.
Şiddet vardı işin içinden.
Evet.
Ben Sıla'yı aldım, o hayattan kurtardım.
Kurtardım.
Peki şimdi bunların hani böyle yüklü paraları var ya, sana diyor ki istersen 100 bin lira verelim, istersen 1 trilyon verelim bu çocuk.
Bir trilyon.
Niye giderken hani bu kadar bolluk bereket içerisindeyken çocukları niye almamışlar yanlarına?
Ama Funda da bana diyor ki 750 hani demir para var ya, demir para, tam o şeyleri bilemiyorum ya, 750 lirayla çıktık, neymiş 70 milyar, neredeymiş diyor.
750 bin TL. He, 750 lira.
Öyle bir şey yok, abim atmasın diyor bana.
Abin atmasın.
Kaç yaşında Sıla ile Funda? Yaş?
Sıla şu an 20 yaşında,
Peki
Funda?
görümcesi 25 yaşında.
yani arada 5 yaş fark var.
Yaş olarak da küçükler.
Şimdi Yeğeniniz Sıla Kurt'a ulaştık.
Evet.
Ve Sıla telefon hattında, Sıla ve Funda gelin görümce beraber Eylül'ün ilk haftası yaşadıkları evden Ankara'dan kaçıyorlar değil mi?
Hayır, İstanbul.
İstanbul'dan kaçıyorlar.
Gazi Osman Paşa'dan.
Hoş geldin Sıla, merhaba, hoş geldin yayına.
Merhaba.
Nasılsın?
Bu arada siz bana ulaşmadınız, ben size ulaştım farkındaysanız. Benim iznim olmadan şu an ben eşimle hala görüşüyorum.
Hı hı.
Eşimin her şeyden haberi var. Orada yayındaki olan teyzemle o yayını bir an önce terk etti. Bu olay burada kapandı.
Peki tek tek gidelim Sıla. Eşinizle görüşüyorsunuz. 1,5 yaşında da bir çocuğunuz var. Eşiniz, kayınvalideniz sizin hangi şehirde ve ne yaptığınızı biliyor mu?
Evet biliyor, hepsini biliyor. Eşim yolladı beni, evet, kafamı dağıtmam için.
Hepsini biliyor.
Ve benle yüzüstü benim fotoğraflarımı paylaş.
Görümceniz Funda sizin yanınızda mı?
Ben Instagram üzerinden siz benim fotoğraflarımı kaldırmadığınız sürece ben sizinle görüşmeyeceğim.
Peki Sıla Hanım, şimdi çok güzel konuşuyorsunuz. Giderken de aynı şekilde ya ben bu çocuğu burada bırakıyorum, biz gelin görümce kaçıyoruz, gidelim kafamızı dağıtalım dediniz de aradan bayağı da uzun da bir zaman geçmiş. Görümceniz sizin yanınızda mı?
Eşimle görüşüyorum, ailemle görüşüyorum.
Görümceniz sizin yanınızda mı?
Bu da benim teyzemi alakadar etmez.
Görümceniz sizin yanınızda mı?
Yanımda.
Yanınızda. Siz gelin görümce tatile mi çıktınız?
Tatile çıktık, evet.
Niye teyzenize para
Eşimin haberi var. Eşim
Peki
teklif ettiniz?
karşılıyor benim bütün masraflarımı.
eşiniz neden tatile...
Masraflarımı hep.
Bir dakika. Madem siz tatile çıktıysanız tatilleri biliyorsunuz. Ne için eşiniz siz tatile çıkınca karakola gidip bir kayıp başvurusu yaptı? Şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu ha?
Tartıştık çünkü.
Neden? Siz tatile gittiniz. Eşiniz sizin nerede olduğunuzu biliyor. Niçin kayıp başvurusu yapıldı hakkınızda?
Tartıştık çünkü.
Evet.
Boşanacağımızı söyledim. Sonradan barıştık tekrardan. O gün içinde.
Peki siz kayıp başvurusuna ifade verdiniz mi?
Bu teyzemi ne alakadar ediyor? Sizi ne alakadar ediyor?
Yani polise gittiniz mi? Benim yerim yurdum.
Gittim verdim, evet, evet.
Peki orada ben eşimle görüşmüyorum, yerimin ve adresimin gizli kalmasını istiyorum gibi ifadede bulundunuz mu?
Hayır.
Beni aramasınlar, ben kendi hür irademle kaçtım dediniz mi?
Hayır. Hayır.
Asla onlarla görüşmek istemiyorum dediniz mi?
Hayır. Efendim?
Asla eşimle görüşmek istemiyorum dediniz mi?
Hayır, ben kendi ailemle görüşmek istemiyorum dedim. Eşimle demedim. Kendi ailemle hiç kimse...
Demedim. Peki eşinize karşı bir uzaklaştırma kararı aldınız mı?
Hayır, uzaklaştırma kararı almadım.
Talep ettiniz mi?
Evlilik sürecindeyken.
Uzaklaştırma kararını talep ettiniz mi?
Evlilik sürecinde olan şeyler sizi alakadar etmez.
Ben evlilik süreciyle ilgili bahsetmiyorum. Hani biz tartıştık ya, olur da sana karşı bir şiddet olayı olmasın diye bir uzaklaştırma kararı istiyorum dedin mi?
İlgilendirmiyor. Yayının bir an önce kapanmasını istiyorum.
Bunu dedin mi demedin mi? Bak bu önemli bir karar. Şimdi sen biliyorsun ya her şeyi. Eşinin sana yaklaşmaması için senin bunu talep etmen lazım. Böyle bir talebin oldu mu?
Sizi ilgilendirmiyor.
Peki görümceniz yanınızda olduğu için kendinizi güvende hissediyor olabilir misiniz?
Terbiyesiz.
Hayır, alakası yok. Benim eşim de yanımda.
Alakası yok. Her ikinizin de çocukları bırakma sebebi nedir?
Ailem. Ben çocuğumu bırakmadım. Ben çocuğumla hala görüşüyorum.
Funda çocuğunu bıraktı ama şu an gidip çocuğunu görebilir misin istediğin dakika?
Görebilirim.
Nasıl görüşüyorsunuz
Görebilirsin.
Sıla, ben bir şey söyleyebilir miyim?
bir yaşındaki çocukla?
Esra Hanım, ben bir şey
Tabii.
Bir yaşındaki çocukla Eylül ayından beri nasıl görüşüyorsunuz?
söyleyebilir miyim? Esra, Seda, Sıla, sen doğum gününde bana bu kanıtlanmış şey, bak kayınbabam ensesini öpüp morartmıştı çocuğun ve hüngür hüngür ağladın teyze, bak böyle böyle yapıyorlar dedin mi? Yalan söyleme, bu yayına çıkacaksın beni dedin.
Demedim.
Sıla yalan söyleme, yalan söyleme, çırılçıplak beni banyoya atıyor.
Tamam, ben
Yalan söylüyorsun Sıla.
çözemedim.
Bak Songül'ü, Yunus abini hepsini burada söylerim, mahvolursunuz, tamam mı? Ya ortalığa çıkıp geliyorsunuz ya da ondan sonra...
Tamam, siz istediğinizi konuşabilirsiniz. Ben bir daha yayına bağlanmıyorum. Fotoğraflarımı kaldırıyorsunuz.
Tamam sen
Yarım saat verdiklerimle
Görümceniz teyzenize
her şey olmuşsun.
ilgili ben...
Bak sen
para teklif et.
olmamışsın Sıla. Ben sana ben
Parayı da söyler misin? Parayı, sabahki para mevzunu söyler misin?
Sabah.
sabahleyin 100 milyar para vereceğim çıkma yanına dedin mi demedin mi? Dedin. Funda dedi mi? Dedi. 1 trilyon vereceğim.
Bu teklifte bulundunuz mu?
Nereden buldun parayı? Nereden buldun? Buldun mu parayı? Parayı bulduysan bana getir Sıla. Tamam mı? Orada
Da çıkmıyor ama çocuğa anneyle ilgili hep olumsuz şeyler söylüyorlar.
birden çok özür dilerim. Ay, evet öyle kullanmam gerekiyordu.
Barış da, yani kocan da seninle ilgili çocuğuna senin annen şöyle bir kadın, senin annen böyle bir kadın gibi bir ifadede bulunuyormuş. Bunu biliyor muydun?
Benim eşim, nikahımda olduğum eşim asla benim çocuğuma öyle bir şey demez.
Sıla sen...
Nikahsız eşin söyler mi?
<laughs> Evet.
Efendim?
Sıla sen bu şu an...
Nikahsız eşin söyler mi?
Nikahsız eşim
Sıla bak Esra Hanım'ın önüne geçiyorum. Sıla bak Esra Hanım'ın önüne geçiyorum.
sizi.
Sus ve dinle. Küçüklükten beri ben seni nasıl baktığımı büyüttüğümü biliyorsun. Bu kızın sayesinde anneni şu an mahvettin. Annen hastanede yatıyor, haberin olsun. Abin şu bu, sen bana 15 gün önce abim beni kabul etmiyor dedin.
O Barış için neler neler saydın. Hangi yüzle gideceksin? Bu yanındaki Funda seni kullanıyor. Çok iyi biliyorsun. Songül'ü biliyorsun. Bütün kapıları kapatırsan, sen bizi herkese rezil ediyorsan ben de sana hiçbir şey demiyorum Sıla.
Şimdi Sıla, teyzen şöyle bir iddiada bulundu. Funda ile Sıla'nın ortak özelliği nedir? Yani niye gelin görümce aynı anda eş zamanlı beraber kaçarlar? Her ikisi de çocukları bırakırlar diye sordum. Sizin ortak noktanızın madde kullanım alışkanlığı olduğunu iddia etti.
Esra Hanım, ben Funda.
Ha, görümce Funda merhaba.
Merhaba. Sizin yaptığınız...
Aileniz sizi arıyor mu?
Benim ailem beni aramıyor çünkü ben ailemle görüşmüyorum. Şöyle bir şey var. Sizin yaptığınız, görüşüyorum.
Görüşmüyorsunuz.
Sizin yaptığınız
Yaptı mı?
yaptı. Evliliğin içerisinde eşim cezaevine girdi. Psikolojim bozuldu. Evden kaçtım. O dönem yaptı.
Peki çocuğu anneye mi bıraktınız giderken?
Hayır, babaannesine bıraktım. Babaannesine bıraktım. Tatile çıktım.
Tatil, şimdi bak tatilde kayıp başvurusu olmaz. Tatilde yer gittiğin şey bellidir, tatil köyü bellidir, yer bellidir. Buna tatil demeyelim. Teyze, Sıla'nın teyzesi madde bağımlısı olduğunuzu iddia etti ve bu anlamda Sıla'ya da benzer alışkanlıklar kazandırdığınızı söyledi.
Siz bana madde deyin. Siz bana madde deyin. Ben size demir falan göstereyim. Ben madde nedir bilmiyorum yani. Siz biliyorsunuz herhalde, bu kadar çok söylüyorsunuz.
Eşiniz bu sebeple mi cezaevine girdi?
Evet, eşim madde için cezaevine girmiş. 3 aylık evliydim, 1 aylık hamileydim. Eşim cezaevine girdi.
Sen benim yeğenimi getir, tamam mı Funda?
Anladım.
Sen benim yeğenimi buraya getir, getireceksin.
Ben getiremem. Yeğeniniz çocuk değil. 20 yaşında.
Sen getireceksin yeğenimi.
20 yaşında çocuk annesi sizin yeğeniniz.
Senin yanında Funda, seni dinlemek istemiyorum.
Bu arada şimdi gelen ihbarlar, ihbarlar Ankara'da olduğunu söylüyor.
Seni dinlemek istemiyorum ve suç duyurusunda bulunmak istiyorum.
Telefon hattına, ihbar hattına düşenler çok uzağa değil, hep Ankara'dan ihbarlar geliyor.
Ve
Funda Hanım, para teklif ettiniz mi?
Ankara'da mısınız?
Ben oraya takıldım da niye para teklif ettiniz? Siz tatildeyseniz tatilde parayı harcayın. Teyzeye niye para teklif ettiniz?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu kanıtlı bir şekilde bana tutar mısın para teklif ettiğimi?
benim Instagram'larımı sildiniz. Bütün resimleri sildin. Sen niye açmıyorsun da Sıla'nın Instagram'ından kullanıyorsun? Benim mesajlarımın hepsini sildin Funda sen. Funda sen çok uyanık.
Silerim senin Esra Hanım.
Barış, barış, barış geliyor.
Karşıdaki hanımefendi.
21 gün ortalıkta olmayan kızı kabul ediyor.
Üslubunuza dikkat ettiğiniz sürece istediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz.
Kusura bakma.
Bir dakika Fatma Hanım, buyurun.
Peki.
Şöyle söyleyeyim. Madem bu kadar çok seviyor yeğenini, neden yeğenine küçükken, büyükken sahip çıkmamış?
Evet.
Bu kız küçük yaşta evlenmeye karar vermiş.
Ben küçüklükten, bak
Bu kadar aileymiş.
Evlendi.
Sıla, Sıla.
Neden arkasında durmamışlar?
Bir dakika. Şimdi evlendiği kişi senin abin.
O dönemde şikayetçi olmadı.
Hadi bakalım Funda. Olduk.
Oldunuz mu?
Olduk, sonra vazgeçildi. Başka bunlar kendi aralarında bir sürü olaylar olduğu için Funda bak ayıp ediyorsun.
Vazgeçildi. Peki şimdi derin bir hikaye var altında. Senin abinle evli, sen ailenle anlaşamıyorum ve kaçtım dedin. Sıla'nın kocasından kaçma sebebi nedir?
Kaçmadı kocasından. Neden kaçsın? Ben eşimle ayrılmak istiyorum.
Ama şimdi
Cezaevinde.
sen benim senin eşinden bahsetmiyorum.
Anlaşamıyoruz.
Şimdi senin yanındaki kişi senin 5 yıllık gelininiz.
Tamam da görüşüyorlar yani.
Hatta eskiye dayanıyor.
Tamam.
Yani 13 yaşında abin tarafından istismara maruz kaldı. Sonra herkesin şikayetini geri çektiği ve evlilikle sonuçlanan bir ilişkiden bahsediyoruz. Yani daha kayıp bir hayattan. Şu an niye Sıla senin abinden kaçıyor? Niye kocasından kaçıyor?
Da mesajlaşıyorlar şu an.
27 gündür yok. Annem bununla yatıyor Sıla. Birazcık kendine gel ve bu programa çık.